Üniversite, camia. Deniz, bahr. Ay, şehr. Meslek, mihne. Şu ikisi, tenike. Kız kardeş, uht. Kız çocuğu, bint, ibne. Burada, hunalike. Bunlar, haulâi. Görmek, şahit olmak, şehide şahit oldu, gördü. Yaratmak, kılmak, koymak, yapmak. Ceale yaptı, yarattı. Adam, racul. Lisan, luga. Bu, hâzihi. Bu ikisi, hâzâni. Şu, zâlike. Sözlük, kamus. Bu, hâzâ. Kapı, bab. Öğrenci, talip. Şu, tilke. Zulmetmek, hava kararması. Zaleme zulmetti. Otel, el funduk. Kulak, uzun. Kuş, tayrun, tairun.
Bu ikisi, hatani, şunlar, ulaike, yazmak, farz kılmak, ketebe, yazdı. Erkek çocuk, ibn, akşam, el mesa'u, göz, ayn, bura, burası, huna, mutlu, said, tatil, el utla, diğeri, ahar, yol, tarikun, tarikatun, öğretmen, el muallim, sorun, problem, muşkile, öğretmen, muderris, yıl, amun, hafta, usbu', çocuk, veled, öğrenci, çırak, tilmiz, gece, leyl, ev, beyt, arkadaş, sadik, şu ikisi, zânike, gün, yevm, said, mutlu, muşkile, problem, ahar, diğeri, tânike, şu ikisi, el muallim, öğretmen, veled, çocuk.
Ceale yaratmak, kılmak, yapmak. Tilke şu bayan için. Mihne meslek. Camia üniversite. Uzun kulak. Talip öğrenci. İbn erkek çocuk. Hatani bu ikisi. Muderris öğretmen. Tarik, tarika yol. Ayn göz. Usbu' hafta. Haulâi bunlar. Hâzâni bu ikisi. Yevm gün. Leyl gece. El utla tatil. Şehir ay. Racul adam. Zânike şu ikisi. Hâzâ bu. Ulaike şunlar. El funduk otel. El mesa akşam. Zaleme zulmetti, zulmetmek. Uht kız kardeş. Hâzihi bu. Zâlike şu. Tayr, tair, kuş, uğursuzluk. Beyt, ev. Şehide şahit oldu, görmek, şahit olmak. Kesebe kazandı, kazanmak. Bint, ibne, kız çocuğu. Hunalike burada. Amun yıl. Yedun el. Bahr deniz. Huna burası, bura. Bab kapı. Ketebe yazdı, yazmak. Kamus lisan. Kamus sözlük. Luga luga lisan. Kamus sözlük.